Evet, şimdi bir tane finite state machine örneği çözeceğiz. Bu örneği ChatGPT'den tasarlamasını istemiştim. İşte birkaç tane bana soru örneği yaratıcı olsun demiştim. Soru örneği yap demiştim. Böyle bir problem tasarladı. Şimdi problemi okuyorum. Bir tane kilit tasarlayın diyor ve bu kilit sadece doğru şifre girildiği zaman açılsın diyor. Yanlış şifre girdiğiniz zaman 3 tane hakkınız var. 3 tane tahmin etme hakkınız var. Eğer 3 kere ard arda yanlış şifreye girerseniz locked out diye bir state'e giriyorsunuz. Bu state'in içinde artık doğru şifre girdiniz, yanlış şifre girdiniz fark etmiyor. Direkt artık kilitleniyorsunuz ve kilit açılmıyor daha fazla. Bu sistemi D flip-flop'larıyla yapmak istedim çünkü en kolayı o. JK'nın falan şey karakteristik table'ını buraya yazdım ama en basit D olduğu için direkt onunla şey yapacağım. Şimdi burada şöyle özellikleri var bu problemin. Şimdi input'umuz bizim direkt bir bit bir değer ve eğer sıfırsa, input değerimiz eğer sıfırsa bize bu yanlış şifre. Yanlış şifre girildi anlamına geliyor. Eğer 1 ise doğru şifre girildi. Bunlar bizim inputlarımız. Output'umuz ise kilidin açılıp açılmaması. Yani sıfırsa kilitli, 1 ise açıldı şeklinde. Bunu Mealy Machine'de yapacağım. Şuraya Mealy yazayım. Mealy Machine'de yapacağız. Önce state diyagramlarını çizeceğiz. Sonra truth table'ını yapacağız. Sonra Karnaugh haritası ve devre tasarımı. Gerek zaten state diyagramdan sonraki kısımlar bütün finite state machine'lerde aynı mantık. O yüzden önce şimdi bir tane başlangıçta initial state yapıyorum. Bunu çizerken ya bütün sorularda bir şekilde başlayacaksınız. Başlangıçta ben ne olmasını istiyorum diyeceksiniz. Mealy Machine'de benim inputlarıma göre, yani input'u verdiğim zaman başka bir state'e geçerken ya da kendi state'inde dönerken output verecek. Şimdi bu kilit mekanizmasında da şey düşündüm. Bizim bir başlangıç state'imiz olur. Yanlış şifreler içinde her seferinde hak sayımızı temsil eden başka state'ler olur. Yani mesela ben yanlış bir şifre girdiğim zaman işte iki hakkın kaldı state'ine geçerim. Ya da bir tane daha yanlış girersem bu sefer bir hakkın kaldı state'ine. Yani iki hak, bir hak ve sonra bir daha yanlış girdiğinde bu sefer locked out state'i şeklinde tasarlarım diye düşündüm. Ve bunların hepsinde herhangi bir durumda, herhangi bir anda sadece locked out state'i dışında bir input'unu alırsam ben kilidimin açılması gerekiyor. Açılma state'ine girmesi gerekiyor. Şeyi basit tutmak için, problemi basit tutmak için de açıldıktan sonra tekrar şifre girebiliyoruz ve başlangıçtaki gibi davranıyor bu kilit. Yani ben açıldıktan sonra bir daha mesela yanlış şifre girdim. Bu sefer kilitli kalıyor ve sonraki state'lere tekrar devam ediyor. O yüzden başlangıçta ben şöyle düşündüm. Şimdi burada kendisi etrafında döndürüyor. Bir input'unu aldığı zaman, yani doğru şifre girdiğimiz zaman başlangıca döndük. Output'umuz da 1 oldu. Yani kilit açıldı. Eğer sıfır input'unu alırsak, buradan bir tane daha çiziyoruz. Bir tane state çizdim. Burada da sıfır input var. Sıfır input'unu girdim, yanlış şifre girdim. O yüzden kilidim hala kilitli. Sıfır output'unu verdi. Burası benim iki şifre hakkım kaldığını gösteren bir state. Şöyle yazayım hatta. İki şifre. İki hak yazayım. Bunu başlangıç, yani şey için, başlık belirlemek için yapıyorum. Sonra iki haktan sonra bir kere daha ben yanlış şifreye girdim. Onu girmeden önce hatta şöyle yapalım. İki hakkım kaldı diyelim ki doğru şifreye girdim. Doğru şifreye girdiğim zaman başlangıca tekrar döneceğim. Burası da doğru şifre. Ve doğru şifre girdiğim her şekilde benim output'um 1 olacak. Çünkü kilidimin açılması gerekiyor. Sadece locked out state'i, en son yapacağımız state dışında. Şimdi bunu tekrardan bir tane daha başka bir state'e getirdim. Bu sefer bir hakkım kaldı.
Burası da bir hak state'i. Buraya gelirken 0 input ile geldik ve 0 output'unu geri döndürüyoruz. Burası biraz karışık oldu. Tamam. Bir haktayken yine aynı şekilde ben buraya bir output'unu verirsem en başa dönecek. Böyle buradayken en başa dönüyor. Ve output'umuz yine 1 oluyor. <clears throat> Şimdi buradayken bu sefer bir hakkımız kaldı. Yine doğruyken doğru şifre verildiği zaman kilidi açtık. Şimdi bir daha yanlış bir şifre getirilirse bu sefer <clears throat> locked out diye bir state'e gireceğiz. Yani bu bizim son state'imiz artık. Bu state'e geçiyoruz. Yine yanlış input verildiğini düşünürsek sıfırdayken yine output'umuz sıfır. Kilidin açılmasını istemiyoruz. Şimdi bu state'te şu özellik vardı. Demiştik ki hiçbir output ve input artık bir şey fark etmeyecek. Fark etmeyecek. Her türlü bu state'ten çıkamayacak. Yani bu state'e girdikten sonra artık çıkışı yok bu state. Bunu da şöyle yapacağız. Her bir input'ta ya 1 ya 0'da kendine döndürecek. Yani mesela ben doğru şifre girdim diyelim ki. Bu yine bana 0 output'unu döndürecek. <clears throat> Kilitli kalacak. 0 yani yanlış şifre girdiğimde de aynı şekilde kilitli kalacak. Output'um burada sürekli 0. Yani bu makine artık bu state'e girdikten sonra hiçbir şekilde çıkış yapamayacak. Şimdi bu state'lerin isimlerini verelim, şeylerine. 4 tane state'imiz olduğu için 2 tane state variable kullanacağım. Q1 ve Q0 kullanacağım. Bunları sırasıyla normal bir şekilde isimlendireceğim şöyle. 0, 1, 1, 0 ve 1, 1. Şimdi bunu Mealy ile yapmamın sebebi şuydu. Burada ben her seferinde initial'a döndüğüm için eğer Moore'la yapsaydım unlocked, yani kilidin açık olduğu state'i farklı bir daireyle göstermem gerekiyordu. Bu da bana 5 tane daire oluşturdu. 5 tane daire ne demek? Bu sefer 3 tane state variable kullanmam gerekiyor demek. Kalan işte 3 tane, 2 tane mi 3 tane mi ne boşta state'im kalmış olacaktı. Onu istemedim. O yüzden Mealy'de 4 tane yaptım ama hemen bir şeyde de çözebiliriz. Moore'da da çözebiliriz. Moore'da da buranın neredeyse tamamen aynısı olacak. Burayı kopyalayabiliyorsam şöyle kopyalayacağım. Şimdi burası da neredeyse aynı tamamen. Sadece şurası yok. Şunları sildim. Şunlar geri döndürürken yani bu başlangıca dönmeyeceğim. Başlangıca sadece bir kere gideceğim. Burada bir tane daha şey olacak. Bir tane daha state olacak. Bu state'im de kilit açık state'i. Yani ben burada artık bir output'larını aldığım zaman, bir input'larını aldığım zaman bu state'e geçeceğim. Bu state'teyken de sıfır output'unu verdiğim zaman şu buradan bir tane yanlış state'ine gireceğim. Bir output'unu verdiğim zaman yine aynı şekilde kendi içinde döndürecek. Açık kalacak yani. Şöyle bunların da output'larını yazayım. 1. Burada output'umuz direkt state'imiz olacağı için onu şey yapmıyorum. Burası bir kısmı. Burası da 1. Şurası da 1. Şurası da 1. Burada tabii giderken yol üstünde yani inputlardan output çekmiyoruz.
Aynen, evet. Moore Machine şeyi de tasarımı da bu şekilde. Burası açık state'i. Yine aynı şekilde burası başlangıç state'i. Init yazıyorum buraya. 2 hak, 1 hak ve locked out. Locked out. Burada tabii içerisi 0 0 0, 0 0 1, 0 1 0 ve 0 0 1 1 olacak. Burası da artık 1 1 0 0 olmak zorunda. 1 0 0 olduktan sonra burada 1 0 1, 1, 1 0 ve 1 1 1 state'lerimiz boşta kalıyor. Bunlar boşta kaldığı için biz şöyle bir şey yapıyoruz. Bunları da alıyoruz. Eğer bunlar doğru input'u girerse, doğru şifreyi girerse benim 1 0 0'a yönlendirsin. Yani kilit açık state'ine yönlendirsin. Yanlış girerse de şu anda daha bir yanlış yaptığı için buradaki hala iki yanlış hakkının olduğu state'e yönlendiriyorum. Bu da Moore makinesinin state diyagramı. Ama ben şu anda şeyden, Mealy'nin çözümünden yapacağım. Yani Mealy'nin truth table'ını çizeceğim. O yüzden şunu şimdilik kaldıralım. Bunu kaldırdık. Şimdi truth table çizeceğim. Bir tane bize şimdi şöyle yapalım. Previous. Şimdi table'da buraları doldurdum. Şimdi buradaki state'leri state diagrama göre çiziyorum. 0 0'dayken yanlış verince 0 1. Her birinde yanlış input gönderilince bir sonraki state'e geçecek. Doğru input gönderilince başlangıçtaki state'e geçecek. Yani bir input'u aldığımız yerlerde hepsinde 0. 0 input'un da her birinde artacak bu şekilde. Bir input'un olduğu yerlerde direkt 0 0 yazacağım. Tabii sondakinde bu geçerli olmayacak. Sondakini sileyim. 1 0'dan 0'a geçince 1 0'dan 0 deyince 1 1 olacak. 1 1 olacak. 1 0'da 1 deyince 0 0. Şimdi 1 1'deyken kendi içinde dönecek sürekli. Bu 1 1'de kalacak. D1 ve D0'lar direkt Q1 ve Q0'ın next, yani sonraki halleri olacak. O yüzden onları direkt geçiriyorum. 0 1 1. Bunların ben şimdi bir de output'ları var. Output'ta bizim ne zaman output'umuz 1 ise, yani buradayken, buradayken ve buradayken 3 yerde 1 olacak. Sadece buradaki 1 de 0 olacak. Onu yazacağız. Yani x'in 1 olduğu yerlerde 1, geri kalan yerlerde 0, 1, 0, 1, 1. Tamam, bu şekilde. Locked out'tayken hiçbir şekilde kilit açılmayacak. Öbür state'lerde x'imiz 1 olduğu zaman, doğru şifre girildiği zaman kilidimiz açılıyor. Bunu ben şimdi D1, D0 ve Y için Karnaugh haritalarını çizeceğim. Şimdi bunların Karnaugh haritalarını çizdim ve çözdüm. Yani Karnaugh haritaları kısmında artık o kadar da detaya girmeye gerek yok. D1, D0, buraya D2 yazmışım. D0 ve Y'nin çözümünü yaptım ayrı ayrı bir şekilde. Zaten buralar düz mantık. Şimdi bunun dizaynını göstereceğim. Bunun dizaynı da yani yine basit bir şekilde iki tane D flip-flop'unu koyuyoruz. Ve D kısımlarına bu daha demin yaptığımız dizaynları koyuyoruz. D1'i ben üstteki olarak aldım. İşte bunu direkt oraya geçirdim. Burada bir tane OR gate, 3 tane de AND gate var. Bunu buraya geçirdim. Buradakiler de Q1'i buradan aldım. Q0'ı da bu aşağıdan aldım. Aşağıdakinin D0'ın dizaynı da şu şekilde. Bir tane OR gate, iki tane AND gate var. Onu da bu şekilde yaptım. Output'umuz da Y'miz de bu şekilde bir tane AND, iki tane OR gate. Yani ikisini de Q değillerinden almışım.
Bunun dizaynı bu şekilde, çalıştırmasını göstereyim. Şimdi 0 input'u verdiğimiz zaman 1 1 gelene kadar sayıyor. 0 1'e geçiyor, sonra 1 0'a geçiyor, sonra 1 1'e geçiyor. Şimdi 1 1'e geçtikten sonra herhangi bir şekilde doğru input versem bunu output'um hiçbir zaman 1 olmayacak veya hiçbir zaman bu state'ten çıkamayacağım. O yüzden bunu şimdilik resetliyorum. Ben doğru input verdiğim zaman çalıştırdığımda 0 0 state'inde kalıyorum ve output'um high oluyor. Herhangi bir yerde yanlış input versem 1 arttırıyor, bir de arttırıyor. Doğru input'a çevirdiğim anda tekrar 0 0'a dönüyor. 0 1'deyken de tekrar döndürdüğümde 0 0'a dönüyor. Bu şekilde çalışan bir aslında kilit mekanizması kurmuş olduk. Bunun şimdi bir de ben kendim şey mekanizmasını kurmuştum. Burada 1-1 state'inden hiçbir zaman çıkamıyorum. O yüzden hani şeyi burayı resetlemem gerekiyor. Bu simülasyonu resetlemem gerekiyor. Onun yerine şey düşündüm. Buraya bir tane daha başka bir design yaparım. Bu dizaynda bir birden çıkması için mesela burada bir clock'um var ya, clock'uma counter koyarım buraya. Onu da şu şekilde yaptım. Buradaki clock'u getirdim burada. Bir tane counter koydum. Counter'da da kendim şey belirttim. Hadi 10 saniye mesela saysın. 1-1 output'una girdiğim, 1-1 state'ine girdiğim zaman buradaki counter devreye giriyor ve 10'a kadar sayıyor. 10'a kadar saydıktan sonra 10'da sıfırlanıyor ve state'lerimi 0-0'a tekrar çeviriyor. Şimdi bu sıfırlandı. Tekrar state'lerimi 0-0'a çevirdi. Şimdi tekrar baştan saymaya başladı. Ben bunu şu anda 1 yaptım mesela. Output'um hala 0. Buradaki saymayı bitirmesini bekliyor. Burası 0-0 olacak. Sonra şimdi bizim kilidimizi açmış olacak. Buradaki de counter mekanizması böyle. Bu kilit örneği bu kadardı. Hem Mealy Machine'i hem Moore Machine'i göstermiş olduk. Yani böyle. Teşekkür ederim. İyi günler.